Efendim herkese merhabalar. on bir Mayıs on beş Mayıs haftasında Borsa İstanbul'da, Dolar T L'de, bununla birlikte küresel bazdaki açıklanacak ve içerideki açıklanacak veriler eşliğinde e, hangi seviyeler önemli, hangi seviyeler kritik, bu videomda sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Dolar T L'deki gelişmelerle başlayalım. Hepiniz e, Dolar T L'nin seyrini yakın takip ediyorsunuz. Bu anlamda özellikle üç tane yabancı bankaya gelen işlem yasağı sonrasında T L varlık fiyatlamalarını olumsuz etkileyen e, adımları yaptığı gerekçesiyle B D D K tarafından işlem yasağı gelmişti. Hafta sonu e, B D D K Başkanı Akben'den açıklamalar vardı ve Akben açıklamalarında işlem yasağı kaldırılabilir ama soruşturma devam edecek dedi. İşlem yasağının kaldırılması için de T L varlıklarını ta- konusunda e, taahhütlerini yerine getirmeleri gerekiyor. Yani T L'yi satarak dolara doğru yönelişler söz konusuydu ve dolar T L'de özellikle yukarı yönlü hareketlerde hep şunu söylüyordum. Bir köpük var ve birçoğunuz bu konuda bana tabii ki gelişmeleri görmüyor musun? Bu şeyde seviyelerden e, ondan sonra dolar işte bu, bu kadar tehlike varken doların çıkmasından doğal ne olabilir diyordu. Bu söylemlere şunu teknik anlamda bir açıklama yapayım. Göstergeler dolar T L çıkışını teyit etmiyordu. Özellikle momentum dediğimiz hareketlilik, yani sığ işlemlerle hep yukarı yukarı doğru zorlanıyordu. Ve gelinen noktaya baktığımızda <clears throat> o yedi yirmi dört tarihi zirvenin üzerinde yedi yirmi altılarda bu müdahalenin geldiğini gördük. Eminim ki o hareketler tabii ki B D D K'nın da yakın takibindeydi. Çünkü momentumun desteklemediği şey böyle bir adım gelmese bile geri çekilmeye, düşüşe mahkumdu. Ve şu an itibariyle dolar T L tarafında özellikle hafta sonu gelişmeleriyle yedi sıfır dokuz seviyesinde bir dolar T L kurunu yedi sıfır dokuzun da altına şu anda an itibariyle yedi sıfır yetmiş beşe doğru geri çekilen bir dolar T L var. Şimdi burada kritik eşik olarak gördüğüm yedi sıfır yedi. Bunun altına doğru kayarsa yedi psikolojik destek noktasına doğru geri çekilmeleri beraberinde görebiliriz. Dolar endeksinin de tabii ki bu yükse-, bu şeyi geri çekilmeyi desteklemesi gerekiyor. Yani yüz nokta elli seviyesi dolar endeksinde tehlike eşiğiydi. Oradaki yüzün altına doğru geri çekilmeler, dolar T L tarafının sakinleşmesi yediye doğru bir geri çekilmeyi beraberinde getirme. Bu ikisine birlikte bakmak gerekiyor. Öte yandan tabii ki euro dolar paritesi ve euronun e, dolar karşısında değer kazanımları da dolar T L tarafında doların aşağı yönlü hareketini sağlayabilecek unsurlardan bir tanesi. Demek ki bunları maddeleştirirsek bir dolar T L'nin aşağıya doğru hareketini daha hızlı, daha net görebilmemiz için iki parametre gerekiyor. Euro dolar paritesinde Euro dolar paritesinin bir sıfır sekizin üzerinde kalması, bir sıfır dokuz ve üzerine doğru geçme ihtimali için haber akışı, gelişmeler, veriler gibi unsurların Almanya ve Avrupa tarafını biraz daha desteklemesi. İkincisi, buna ek olarak söyleyelim. DAX endeksinin şey on bin beş yüz puanın üzerinde seyretmesi burada önemli olacaktır. on bin beş yüzün üzerinde durabilir ama yatay bir bant içerisine girebilir. Bu da Euro'nun değer kazanımını engelleyebilir. Bu açıdan önümüzdeki hafta özellikle son işlem gününde gelecek olan e, Avrupa'nın büyüme rakamlarına bakacağız hep birlikte ama onun öncesinde tabii ki gelecek olan açıklamalarda hem dolar T L'yi hem de Euro'nun seyrini belirleyecektir. Bir diğer unsur da tabii ki korku endeksi. <clears throat> Orada aşağı yönlü, özellikle bu ekonomilerin kademeli olarak açılmasıyla birlikte korku endeksinde kısmen aşağı yönlü hareketler gördük. Burada da tabii ki F E D Başkanı Powell'ın önümüzdeki hafta yapacağı açıklamalar önemli olacaktır. Bir diğer unsur da tabii ki yeniden görüşmelere başlayacak olan Amerika ve Çin'in birinci faz ticari anlaşmasında birinci faz görüşmeleri burada yön belirleyici olacaktır. Eğer o birinci fazın uygulamalarına hızlı bir şekilde geçilebileceği mesaj alınırsa korku endeksinde sert aşağı yönlü hareketi de beraberinde görebiliriz. Dolar T L fiyatlamalarında demek ki takip edeceğimiz önemli eşikler yedi sıfır yedi, yedi seviyesi psikolojik eşik. Bu haberler pozitif yönde gelirse yedinin altına doğru kayma ihtimalinin olduğunu görebilecek miyiz? Takibimizde olacak. Borsa İstanbul tarafına geldiğimizde özellikle T L'ye sıkışan bu bankaların taahhütlerini yerine getirebilmek için hisse senedi tarafında satış yapma ihtimali ve gelebilecek satışların e, fiyatlamalar üzerindeki etkilerini de tabii ki takip edeceğiz. Bunlar Cuma günü bir kısım satış gelmişti. doksan sekiz bin desteğinde tutunamamıştı Bist yüz tarafında ve geri çekilme hareketini görmüştük. Haftayı doksan yedi bin sekiz yüz kırk beş puan seviyesinden tamamlamıştı. Geri çekilmelerde destek noktası, benim önemsediğim özellikle destek noktası, tüm yorumlarımda bunu özellikle belirtiyorum. doksan altı dört yüz. Kırılmaması gereken bir eşik demeyelim ama önemli, kuvvetli bir destek noktası. Bu seviyenin altına seans içerisinde çekilmeler olabilir. O zaman da doksan beş bin üç yüze vurup yukarı doğru hareket edecek mi etmeyecek mi buna bakmamız gerekiyor. En aşağıda neresi var? Hani öyle korkuyu şey yapanlar sürekli olarak e, dile getiriyorlar ya, yeniden seksen binler daha aşağısı olabilir. İkinci bir dalga hareketi umarım olmaz. Olma ihtimali olduğunda onları konuşuruz ama onun öncesinde doksan beş üç yüzde duramazsak da aşağıda önemli destek olarak gördüğüm, e, takip ettiğim seviye doksan dört bin altı yüz olacaktır bu kez. Tekrarlayalım. Geri çekilmelerde doksan altı dört yüz, doksan beş üç yüz ve en aşağıda kuvvetli destek olarak gördüğüm seviye doksan dört altı yüz seviyesi olacaktır Bist yüz tarafında. Peki Bist yüzü neler etkileyecektir?
Swap konusuyla ilgili gelişmeler haber akışı olursa evet etkiler. Sorunu tam çözmez. Yani burada hani e, borçlar konusu, rezerv konusu, e, bir swap hattı anlaşması oldu diye bir günde çözülecek değildir. Ama tabii ki en azından e, bir psikoloji, e, piyasa psikolojisini pozitif yönde etkileyecektir. Birkaç anlaşmanın, birkaç kuvvetli anlaşmanın olması durumu çok daha farklı bir noktaya getirecektir. Bu anlamda manşetlere bakıyorum. Özellikle borsa yüz bin hedefine doğru gelişmelere paralel çıkabilir. Evet, çıkabilir ama biz hala düşüş trendi içerisinde tepki yükselişindeyiz. Ne zaman yükseliş trendine gireriz? Orada yüz üç bin beş yüzü geçmemiz gerekiyor. E biz zaten yüz iki bin beş yüze kadar geri çekilmişiz, şey görmüşüz. Oradan bir geri çekilmeyi yaşıyoruz. Demek ki bizim kendi iç dinamimizde e, beklediğimiz bir takım olumlu haberlere ihtiyacımız var. Bununla birlikte Libya konusu, Suriye ve sınırdaki yaşanan gelişmeler yine bu hafta yakın takibimizde olacak olan unsurlar. Korona konusunun gündeme taşınmasıyla birlikte bu gelişmeler haber olarak daha geri planda kalmıştı. Ama şimdi yeniden bunları konuşma ve bu gelişmeleri hızlı bir şekilde takip edecek olan bir piyasaya hazırlıklı olmalıyız. Bu açıdan baktığımızda endekste seksen iki bin beş yüz yirmi sekizlerden başlayıp yüz iki bin beş yüzlere kadar bu yükseliş trendi içerisinde biz neyi fiyatlamıştık? Yeniden ekonomilerin e, faaliyete geçebilmesi ve bununla birlikte işte e, tüm ekonomi içerisinde e, fabrikalarda sadece üretim ayağının değil aynı zamanda A V M'lerin açılması, kuaförlerin açılması, tüm ekonomiyi canlı tutan e, kurum ve kuruluşların yeniden faaliyete başlayabilme ihtimalini biz fiyatlamıştık. Dolayısıyla bunların açılması sonrasında sosyal mesafeyi korumamız, korona ile ilgili mücadelede iki rehavete kapılmamamız gibi unsurlar yine piyasa fiyatlamaları içerisinde olmaya devam edecektir. Bu konuda başarı grafiğimizi yükseltmemiz için tüm insanların evde kal sürecinden sosyal hayata artık katılabilirsin sürecine geçmesi gerekiyor. Yeni fiyatlamamız özellikle bu hafta içerisinde içeride ve dışarıda F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları olacaktır. Bununla birlikte Amerika-Çin arasındaki ticaret görüşmeleri ve bunun akışı olacaktır. Türkiye tarafına baktığımızda Türkiye-Amerika ilişkileri, Türkiye-Libya ve Türkiye-Suriye gelişmeleri burada önemli <clears throat> haber akışları olarak karşımıza çıkacaktır. Tabii bir de swaplarla ilgili görüşmeler anlamında. Dolayısıyla veriler açısından da yine Türkiye veriler açısından da önemli. Hazinenin ihalelerini takip edeceğiz. Bununla birlikte oradan çıkacak olan faiz rakamları yine borsa tarafında etkili olacaktır. Dolar T L'nin seyri yine borsa tarafında etkili olacak unsurlardır. Bizim buradaki rehberlerimiz neler olacak? Yani Borsa İstanbul'u e, takip ederken Almanya DAX endeksini takip edeceğiz. Onunla korelasyonu pozitiftir. DAX'ın on bin beş yüzün üzerinde kalması, hatta on bin altı yüz ve onun üzerine doğru yükselişler ve orada kalıcı kapanışlar gerçekleştirmesi Borsa İstanbul tarafında yeniden risk iştahını beraberinde getirebilir. Bilançolar yavaş yavaş artık bilanço dönemi tamamlanmaya başlıyor. Dolayısıyla burada bankalar ve bankalarla ilgili gelişmeler de bir diğer takip edeceğimiz bilanço anlamında bir diğer takip edeceğimiz unsur olacaktır. Dolar T L tarafında bir kez daha destekleri ve dirençlerimizi söyleyerek kapatalım. Dolar T L tarafında söylediğim gibi korku endeksinin aşağı yönlü hareketi, Euro dolar paritesinin yukarı yönlü hareketi, dolar endeksinin ise yüzün altındaki seyri, hatta ve hatta doksan dokuzun altına doğru geri çekilmeleri dolar T L'de T L lehine, dolar aleyhine gelişmeleri beraberinde getirebilir. Bu durumda biz şu anda yedi sıfır dokuzlarda olduğumuzu düşünecek olursak geri çekilmelerde yedi sıfır yedi ve yedi seviyesi, bunun altına doğru da geri çekilmelerin olabilme ihtimalini fiyatlamalarda görebiliriz. Yukarı yönlü hareketlenmelerde ise yedi on iki, yedi on beş ve yukarıda yedi yirmi yine maalesef hedef değerlerimiz olarak karşımıza çıkacaktır. Tüm bu gelişmeleri yakın takip etmemiz gerekiyor. Piyasaların biraz daha Mayıs ayı itibariyle zikzak çizdiği bir dönem içerisinde başlayacağımız hafta habere duyarlılığın daha yüksek olacağı, gelişmelerin fiyatlamalar üzerinde ani etkilerini görebileceğimiz dikkatli, sabırlı ve panik yapmamamız gereken bir hafta olarak nitelendirebiliriz. Yeniden birlikte olmak dileğiyle riskiniz az, kazancınız bol olsun efendim.